Merhaba arkadaşlar, bugün size Arduino'ya nasıl kütüphane yüklenir bundan bahsedeceğim. Daha önceki videolarımızda pek değinmemişim. Bazı arkadaşlar bu yüzden kütüphaneleri yüklerken sıkıntılar yaşadılar. Bize yorumlarda belirttiler ve bunun için bir video yapmaya karar verdik. Uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi elimizde iki tane klasörümüz var kütüphane olarak. Bir tane de elimizde klasörü olmayan ama ihtiyacımız olan bir kütüphanemiz olduğunu varsayın. Toplamda 3 tane kütüphane ekleyeceğiz Arduino'ya. Size ben 3 yöntemle Arduino'ya nasıl kütüphane yükleyebiliriz bundan bahsedeceğim. Aslında hepsi hemen hemen aynı. Sadece mesela bu zip dosyası, bu normal klasör. Şimdi hemen başlayalım. Birinci yöntem bizim en sık yaptığımız, en sık kullandığımız yöntem. Yaptığımız bir projede kütüphane klasörünü indirdik ya da kütüphanenin klasörü bize verildi. Bunu kullanmanız gerekiyor diye. Kütüphanemiz hazır. Burada TM1637 kütüphanesi. Bunun videosunu hazırlamıştım hatırlarsanız. Size verdiğim kütüphanelerden. Şimdi önce bir Arduino'yu açalım. Bu kütüphanenin olmadığını görelim. Bunu da nereden kontrol ediyoruz en kolay olarak? Normal burada kütüphaneleri yönet kısmından da bakabiliriz ama ben genelde kütüphane yüklendiği zaman TM1637 ile ilgili örnek gelir. Şu anda yok. Mesela şurada özel kütüphane. Bunlar yüklenenler buraya düşüyor genelde. Nasıl bunu yükleyeceğiz? Arduino'ya dahil edeceğiz kütüphanesine. Çok kolay arkadaşlar. Arduino üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Dosya konumunu aç. Bilgisayarın içinde C klasöründe yüklü olduğu yerde Arduino'nun ve burada libraries yani kütüphaneler kısmını açıyoruz. İşte bizim şu anda Arduino'nun içindeki tüm kütüphanelerimiz bunlar. Şu anda kurulu olanlar. Biz kendi kütüphanemize sağ tıklayıp kopyala, yeniden Arduino'nun kütüphane klasörüne gelip yapıştır. Burada bize soracak. Evet, kopyalandı. Şimdi bir daha Arduino'yu açıp kontrol edelim. Bakalım kütüphanemiz yüklenmiş mi? Dosya, örneklere gelelim. Şimdi burada görmemiz lazım yüklendiği için. Hemen bakalım. Evet, şu kısma gelmiş. TM1637 test. İkinci yönteme geçmeden önce kısaca bir kütüphanelerden de bahsedelim. Peki neden biz kütüphane yüklüyoruz? Kütüphane yüklemesek bunu kullanamaz mıyız? Kullanabiliriz. Ama bunu kullanabilmek için çok fazla koda ihtiyacımız, çok fazla tanımlamalara ihtiyacımız olacak. Şimdi kütüphane olduğu zaman burada 2-3 satırla sadece tırnak içinde biz buraya bir yazı yazdığımızda çıkarabiliyorduk. Ama kendimiz yazmak istersek sıfırdan 29 tane harfi, sayıları hepsini tanımlamamız gerek. 4 tane digit var. Datasheet'ini açıp bütün bacakları bilmeniz gerekli. Herhalde anlatabilmişimdir. Ama kütüphanenin güzelliği bu. Hazır zaten bunlar derlenmiş, içinde bütün kodlar yazılı. Biz sadece bunu kütüphaneye ekliyoruz. Çağırdığımız zaman kodumuzda, kendi projemizde o oradan kendisi buluyor, derliyor ve bitiyor. Bu yüzden biz kütüphaneleri kullanıyoruz. Diğer yönteme geçelim. İkinci bir yöntemimiz, projemizle ilgili dosyamız var. Klasör olarak bize verilmiş ama bu sefer zip klasörü. Bunu biz zip klasöründen çıkarıp normal klasöre çevirip de içine atabiliriz ya da direkt yine Arduino'nun içinden şöyle bir yöntemimiz var. Taslağa gelip library ekle, kütüphane ekle kısmında zip kitaplığı ekle diye bir seçenek var gördüğünüz üzere. Buraya tıklıyoruz. Burada diyor ki nerede dosya? Masa üstünden şurada zip dosyamız. OLED videosunda da anlatmıştım size. Orada bakabilirsiniz. Ekle dedik. Evet, şurada bir uyarı geldi. Library sizin library'nize yüklendi diyor. Bu Türkçeyi biraz değişik çevirmişler. Hemen bir kontrol edelim. Örnekler. Bakın en alta gelmiş dediğim gibi. Şurada örnekleri var.
Şimdi üçüncü bir yöntemde dedik ki klasörümüz, hiçbir şeyimiz yok ama modülümüz var elimizde. Kütüphaneleri yönet kısmına geldik. Kütüphane yöneticisini açtıktan sonra burada birkaç işlem yapabilir arkadaşlar. Şimdi burası iki tarafı da hepsi seçiliyken buraya bizim elimizdeki modül BMP085 basınç sensörü olsun. Bunu kullanmak istiyoruz ama elimizde kütüphanesi yok. Hemen yazalım buraya. Şimdi biz buraya BMP085 basınç sensörünün ismini daha yazdığımızda bakın birkaç çeşit kütüphaneler çıktı. Şimdi buradan zaten ben de size yine aynı şekilde anlatmıştım. Adafruit'i kullanmıştım sanırım. Bakın burada çok güzel bir şey var. Buradan istediğiniz sürümü yükleyebiliyorsunuz. Bunu kullanabiliriz. Ya da 1.2.2'yi de destekliyordur. Bilemiyorum. Yani bazen uyuşmuyor. Hangi sürümde yazıldıysa proje o kütüphaneyi istiyor. Kur diyelim. En yükseğini kuralım. Hani onu da görün. Bunun da çıktı, iyi oldu. Şimdi bak kur dedik, dedi ki bize kütüphane şunlara da ihtiyaç duyar. Bu kütüphaneleri de kullanarak derleyecek. Ne yapayım diyor. Biz diyeceğiz ki bunları da yükle. Çünkü ihtiyacımız var kullanmak için. Yükle. Hemen hızlı bir şekilde indiriyor, kuruyor. Şu an o da kuruldu. Evet arkadaşlar, bu kadar. 3 yöntemimiz bu. Şöyle kısaca da bu kütüphane yöneticisinden bahsedeyim. Burada güncellenebilir olanı tıklayalım. Burada Arduino üzerinde kurulu olup da farklı sürümleri ve yeni sürümleri olan kütüphanelerin size güncellemelerini söylüyor. Siz isterseniz onları güncelliyorsunuz. Ethernet protokolü yüklü. Mesela bizdeki 2.0.0 Arduino üzerinde. Burada güncelle diyor. Mesela bakalım 2.0.1'i bir yenisi çıktığı için bize buraya seçenek sunmuş. Güncelleyebiliriz ya da istersek 1.0.3'e gelip seçtik. Buradan kur diyebiliriz. Otomatikman bu eski versiyonuna geçer. Bunlar bizde kurulu ve yeni versiyonları var. Servo 1.1.7'si yüklü. 1.1.8'i çıkmış. Direkt güncelle dersek en son sürüme güncelliyor ya da biz seçersek kendimiz oradan güncelliyor. Son olarak arkadaşlar üçüncü yöntemde buradan bulup yüklediğimiz Arduino'nun kendi klasörüne gelmiyor. Dosya konumunu aç. Bakın Libraries klasörüne geldik. Biz Adafruit'in SSD OLED kütüphanesini yükledik ama bakın burada öyle bir şey yok. Nerede bu? Bilgisayarım, belgeler. Burada Arduino içerisinde bak Libraries klasörü daha var. Buraya geldik. Evet, şu anda bizim internet üzerinden yüklediğimiz, hatta internet değil zip olarak yüklediğimiz de buraya geldi. Bakın SSD 1306 ve BMP 085 hepsi burada. Bunu da belirteyim. Sonra aramayın nerede diye yani. Şurada bakın kütüphaneler. Şimdi hem burada olursa bu kütüphane hem de diğer Arduino'nun kendi kurulu olduğu kütüphaneler klasöründe olursa derlerken şöyle bir hata alırsınız. Aynı kütüphaneden iki tane bulunuyor der, hata verirsin. Birini silin çünkü Arduino derleme yapamıyor. Bu şekilde arkadaşlar, yani size anlatmaya çalıştım. 3 yöntemi de kullanabilirsiniz. Biz genelde birinci yöntemi kullanıyoruz ama bazen üçüncü yöntemde internet üzerinden sürümlerini eskiye ya da yeniye alma açısından iyi oluyor. Peki bunları hangi mecradan çekiyor? Hemen onun da hakkında bilgi vereyim size. Yeniden kütüphane yöneticisini açtık. Bakın her kütüphanenin altında şurada Türkçesini söylüyorum. Daha fazla da bilgi yazan yer var. Buraya tıkladığınızda sizi otomatikman GitHub'a yönlendirecek. Bütün kütüphaneler arkadaşlar GitHub'a yükleniyor ve GitHub'tan Arduino otomatikman bunları çekiyor. Bütün hepsi. Mesela herhangi bir tanesini şöyle aşağı ineyim. Şöyle kaydırdım. Şuraya Tıkladık. Bakın yine GitHub. Hepsini GitHub'tan çekiyor. Çünkü burada GitHub üzerinde bunlar sürekli güncelleniyor. Buraya güncellemeler geldiği zaman buradan yenisini seçip güncellediğimizde bizim için daha faydalı olur. Aklınıza takılan daha farklı şeyler olursa yorumlar kısmından belirtin. Onlar hakkında da size bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kolay gelsin. Başarılar.